Gelecek Toprakta kanalından herkese selamun aleyküm. Bugün ata tohum biberlerimizi dikiyoruz arkadaşlar. Biberleri dikerken geçtiğimiz yıllardan daha doğrusu aldığımız tecrübelerle siz de daha fazla ürünü daha sağlıklı ve gübresiz, kimyasal gübresiz nasıl alabilirsiniz? Sizlere bunun videosunu hazırlamaya çalışıyoruz. Bunlar evimizde yetiştirmiş olduğumuz biberlerimiz arkadaşlar. Bu içine koymuş olduğumuz gübre, yaprak gübresi ve kompost. Siz de bunun yerine eğer bu gübreler yoksa hayvan gübresi koyabilirsiniz. Bu ne yapacak? Bakın görüyor musunuz? Sulamadığım halde içinde su var, birbirine yapışıyor. Yani su tutma oranı çok yüksek. Bunun yanında içinde birçok biber için, tüm bitkiler için birçok besin elementi var. Bu koymuş olduğumuz gübrenin üzerini şöyle kuru bir toprakla kapatıyoruz. Ya bitkinin yıl boyunca ihtiyaç duyacağı tüm besin elementlerini biz bir seferde dikim çukurlarına koyarak almış oluyoruz. Şöyle şuraya birincisini diktik. Şu şekilde bir çukur açtım ve dikimlerini ilk sahte yaprağın hemen altına kadar yapıyoruz arkadaşlar. İlk sahte yaprağımız şu. Şuraya kadar dikim yapıyoruz ve ikisinin arasını şöyle bir karış yapıyorum. Çünkü rüzgardan biberler çiçek tutmuyor. Eğer çok seyrek olursa çiçek tutmuyor. Rüzgardan çok etkileniyorlar ve ürün kaybı yaşıyoruz. Eğer sizin yerinizde çok rüzgar yoksa hafif birazcık daha geniş yapabilirsiniz. Ama hiç geniş yapmanıza da gerek yok. Merak etmeyin, bu yolla çok verimli oluyorlar. Şu şekilde yine açtım. Bakın burada mesela iki tane biber dikiyorum. Çünkü bir tanesi cılız kalmış. Ne olur ne olmaz diye. Şöyle şu dikim çukuruna getirdik. Şu şekilde ilk sahte yaprağa kadar dikimini sağlamış olduk arkadaşlar. Dikim aralıkları her ikisinin arası 20 santim, iki tane şu paralellikteki boşluk 50 santim 50 santim olarak devam ediyor. Ve bu şekilde biz 1,5'a 3 metre olan sebze yatağımıza 52 adet biber fidemizi dikmiş olduk. Son olarak can suyunu vereceğiz. Can suyunu mutlaka fazla verin arkadaşlar. Mutlaka fazla verin. Ne olur ne olmaz. Yarın belki sulayamayabilirsiniz. Bunun için altındaki gübre suyu emecek ve bitkimizin tutma oranını çok artırmış olacağız. Bunun yanında da bu fidelerimizi bugün can suyunu vererek suladık. Yarın duruyoruz. Bir gün Damlama borulardan bir sulama daha yapıyoruz. Bir gün durup bir daha, bir gün durup bir daha verdiğimiz, yani toplamda 3 defa su veriyoruz ve biberlerimizin tutmasını sağlıyoruz inşallah. Sonra da çiçek açana kadar, meyveye kadar 3 günde bir, 4 günde bir toprak yapınıza göre, hava durumuna göre sulamalara devam ediyoruz arkadaşlar. Çiçekteyken ise bu süre birazcık daha kısalabilir. 2 günde bir sulama yaptığımız oluyor. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 dikkat edin. Görüşmek üzere.